Herkese iyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh, çok sıcak ya. Vallahi rahat 50-60 derece var ha.
İyi insanlar lafın üstüne gelirmiş. Neredesiniz enişte ya?
Oğlum karakoldan aradılar da şeyi bulmuşlar, kutuyu bulmuşlar. Onu almaya aldık. Al bak için al.
Ya boş ver şimdi kutuyu mutuyu enişte.
Aa Ferit, başına güneş mi geçti teyzeciğim, ikide bir enişte diyorsun abine?
Ha. Ya şey ya, bizim aramızda lakap böyle takılıyoruz birbirimize. Kızlar da biliyor onlar yani. Olayı biliyorlar, farkındalar değil mi enişte?
Şu enişte olayını bıraksak artık diyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Koptagel gerçekten Ferit'in eniştesi.
Ay ya.
Nereden biliyorsunuz onu anlamadım.
Teyze, boşuna uğraşma. Biliyorlar.
Buradan bilip dururuz.
Fotomontaj canım o. Böyle programlar var. Yalnız aynı bize nasıl benziyor. Bu burnundan öperim canım insan. <laughs> Saçmalık ya.
Kapa kapa şunu. Siz utanmıyor musunuz bizim özelimizi çekmeye? Mutlu musunuz? Gidip muhtarlıktan anons da yaptırsaydınız bari. Hiç yakıştıramadım ben size bunu.
Vallahi hiç öyle zeytinyağı gibi üste falan çıkmaya çalışma Elmas teyze. Şimdi sen Ferit abinin teyzesi olduğundan doğal olarak bizim de teyzemiz olup durun.
He, bu durumda bir tek Koptagel abinin konumu değişiyor. O da eniştemiz oluyor.
Başka bilen var mı Ferdo?
Buradakiler hariç hiç kimse. Değil mi İlkgün?
Yok, başka hiç kimseye söylemedik. Emme babam geldiği zaman onu da söyleyeceğiz.
O da İlkgün'le senin şu evlenme olayından vazgeçirmek için de.
İsterse vazgeçmesin. Biz zaten yarın evleniyoruz.
Vallahi mı ya? Yarın mı evleniyorsunuz?
Elmas şıklat evrakları.
Evraklar da hazır.
Bugün Elmas yengeniz zor.
Elmas teyze, sen böyle kuru kuruya mı gelin olacaksın?
Hayır canım, felaket derecede para harcadık. Gelinlik falan kiraladık yani çok büyük paralara.
Yok, yarın sade bir gelinlik giyeceğim inşallah.
O zaman kına da yakarız. Çünkü gelin kınası olmaz ki.
Ha yok ya, şey kına olmaz yani. Kına olursa anlaşılır her şey. Gereği yok canım kınaya, sağ ol.
Ya Koptagel haklı kızlar ama ya kınasız da gelin olmaz ki canım. Ben hiç olmazsa şöyle serçe parmağımın tırnağın ucuna minnak da olsa böyle bir kına yakarım. Sonra onu oje sürer kapatırım.
Yerim senin minnak serçe parmağını ver. <laughs> Yani nasıl yakacağız bu kınayı?
Sen onu hiç düşünme Koptagel abi. Biz onu hallediveririz evelallah. Aa Elmas teyze, benim annemin bindallı elbisesi var. İstersen onu sana giydirveririz biz.
Ay.
Bir dal kim ya?
Bindallı adettir.
Ha.
Elbise.
Oğlum düzgün müzgün duymaz değil mi bak?
Yok sen hiç merak etme. Babam zaten İstanbul'da gelmez o.
Güzel. Sağ ol.
Teyzem benim, hadi bir tebrik edeyim ben sizi ya.
Gel prensim benim.
Sağ ol, sağ ol canlarım benim. Demirdiş çekimlere devam et güzel maşallah filmler.
Teyzem.
Lan! Oğlum et falan mı istiyor? Nasıl eşek o ya? La sus!
Tövbe tövbe ya. Vallahi ben size hiçbir şey demiyorum. Vallahi bana de bu gizli saklı işlerinizi alet ediverdiniz ya. Hiçbir şey demiyorum gari.
Lan oğlum ne gizli saklı işi lan? Kadınlar yasaklamış yani. Yasaksa bu köyde yasak. Memlekette yasak masak yok öyle bir şey ya. <laughs> Allah Allah.
Erol'cum bak zaten su var bunun içinde. Kimse anlamaz.
Aslanım bak, kadınlar böyle kınalarda çıkarlar yukarıda kına yakarlar. Erkekler de ciğer yakarlar, bu böyledir yani.
Ya ben onu demiyorum. Düzgün Bey'im senin evlendiğini duyunca ilk günü sana vermeyecek haliyle. Ama sana de yar etmeyecek. Senden hiç haz etmiyorum.
İddiaya var mısın Erol?
Yok Akdeş yok. Sizden korkulu. İddiaya falan yokum.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Elmas baba, ağlasana artık ya. Bak vallahi imanımız gevredi seni ağlatacağız diye.
Aa, siz beni ağlatmaya mı çalışıyorsunuz?
He.
Ay ben niye ağlıyorum ya? 35 yaşıma gelmişim, hayatımda ilk kez evleniyorum. Üstelik çok aşık olduğum adamla. Ay niye ağlayayım ki ben? Güle oynaya göbek ata ata evlenmek istiyorum ben.
O zaman kınayı süren.
Bir minnak. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Oy farfara farfara, ateş düştü şalvara.
Şık. Ya. Canım domates çekti ya.
Düştü bu ya.
<laughs> Düşmedi lan, düşmedi o. Sızdı lan o, sızdı, ne düşecek ya?
Ya enişte kaldıralım mı bunu, ne yapalım?
Oğlum ne kaldıracaksın, kalkmasın ya. Oğlum o alışık mı lan bizim gibi? Benim gibi alışık mı acaba? Kaldırma bu, kalkmasın, yatsın orada, sızsın kalsın ya. Vay lan Ferdo ya. Vallahi billahi evleniyorum lan. Allah'ım belanı. Ders senin başında lan hadi.
İnşallah enişte. El birliğiyle benim işte hallettik mi tamamdır bu iş.
Oğlum biz bitti demeden bitmez Ferdo. Rahat ol yani. Sen rahat ol. Eniştem burada yani.
Şu içimizdeki İrlandalılardan gol yemezsek bitmez de yersek biteriz.
Rahat ol. Rahat. Şunun haline bak ya. Allah'tan bize dokanmıyor abi.
İyi misin? Enişte. Enişte. Enişte.
Anne.
Enişte.
Anacığım.
Enişte.